Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a geri döndüm. Ee, bugün Among Us hile videosu yapacağız. Ee, Among Us'a hile yükledim. İnsanları trolleyeceğiz. Bu gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir sürü hilemiz var. Önce bir oda kuruyorum. Adamların gelmesini bekleyelim. Biraz kuş sesi gelebilir arkadaşlar. Ee, şimdi size hileleri gösteriyorum. Şu E S B moddan başlayalım. Öncelikle e, burada size insanların rollerini ve nerede olduklarını gösteriyor. Oyun içinde göstereyim size. Bu da insanların rollerini gösteriyor. Sağ, sağ üstte bakabilirsiniz şu kısımda. E, burası bu kadar. Şimdi buradan impostor yapıyorsunuz. Ama bu impostor olma şeyi tam işe yaramıyor. Impostor olma hilesi. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi siz başkasının odasına girerseniz başkasının odasına girerseniz <clears throat> e, masum olsanız da insanları öldüremiyorsunuz ama kendi odanızı kurarsanız masum olup insanları öldürebiliyorsunuz. E, ya başkasının odasına girsek e, insanları öldürebiliriz ama masum olsak o sefer şey olur. Sadece bize, benim ekranda gözükür yani. E, şu tuşa basınca oyundaki herkes aynı anda ölüyor. Bunu iki yapıyoruz. Bunları çok bilmiyorum. Buralara geçelim. Player öldürme. Şimdi arkadaşlar bunu açınca e, öldürme süresi saymıyor. Bunu bilmiyorum. E, bunlar bir yere ışınlanıyor. Işınlandık mesela şu an buraya. Böyle. Ve bir şekilde buraya gelmeyi başardık. Neyse. E, kamera mouse da başka yerlere ekranını kilitleyebiliyor arkadaşlar. Mesela ben buraya ekranımı kilitledim. Ben başka bir yerdeyim. Burayı görebiliyorum. Evet. Map moda gidelim. Burada sadece ben bunu biliyorum. O da şey, başka odaları görebiliyoruz. Burada da e, levelimizi yapabiliyoruz. Adımızı koyabiliyoruz. Ve e, bütün bizde olmayan it- kostümleri falan giyebiliyoruz. Neyse, video çok uzun olmasın, ben insanların gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar beklerken bir tane kız geldi. Merhaba dedim, merhaba yazdım. Saçma sapan şeyler yazdı, anlamadım. Sonra ben hello falan dedi. Ben de Alex dedim. Kesin Alex mi? E, telefon numaranı ver dedi. Sonra oyundan çıktı. Kesin de veririm ha.
Neyse beklemeye devam. Arkadaşlar çok kişilik olunca kimse gelmiyor. Mecbur az kişilik olacağım. Oyun başlıyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ya. Çok bir yıldır video çekmiyorum. Impostor olmasak da öldürebiliriz arkadaşlar, bildiğiniz gibi çok önemli bir şey değil. Aa, ben şey açmayı unuttum. Bir dakika. Ee, tamam açmışım. Evet, gördüğünüz gibi sağ üstte tam renkli kişi, yani çok açık, hangi renk? Şu açık kahverengi imposter. Gördüğünüz gibi hadi takip edelim. Bir de ışınlanabiliyoruz arkadaşlar insanların yanına. Hadi takip edelim onu. Bilerek öleceğim. Bak vente girdi gözümüzün önüne. Çıktı şimdi bizi öldürdü. Ben de No Saver olduğu için hemen haber verdim. Otomatik olarak. Şimdi bekliyoruz. Birazdan hileyle beni öldüren adamı öldüreceğim. Arkadaşlar herkesi aynı anda öldürme şey yapıyorsanız onu videonun sonunda yapacağım. Hızlıca geçiyorum buralara. Evet, oylamada gördüğünüz gibi adam oy almadı. Şimdi arkadaşlar önce başka bir insanı öldüreceğim. Hileyi açtım şu anda. Kill player diyeceğim. Burada ekran çıkıyor. Şu e, işaretlediğim Coral'ı öldüreyim mi? Öldürdüm. Şimdi herkes maviden şüphelenecek. Olacağı gibi. Evet, biraz bekleyelim, chat'i size göstereceğim birazdan. Evet, imposterımız şaşırdı. Yani kendisi imposter değil çünkü başka biri öldü. Açık pembe sensin diyor. Bakalım. Ve oyunu kazandık. Arkadaşlar bir de başka bir sonraki videoda hangi oyunların ha, e, en çok hangi yorumu hangi oyunu yoruma yazarsanız onu oynayacağım. P U B G olmaz arkadaşlar çünkü var da e, çok uzun sürdüğü için bir maç. Yani tabletim kaldırmaz o kadar uzun bir video. Ben hızlıca tekrar başlatayım, insanların gelmesini bekliyorum. Evet, başlattık. Bakalım imposter kim? Şurada gözüküyor zaten. Burada. Ve açık pembe imposter. Hem de kılık değiştirebilen imposter'dan. Bunun rolünü Nosey marker. Arkadaşlar şimdi e, bir de arkadaşlar e, görevleri e, yorumlara yazabilirsiniz. E, şey yap diye hileyle imposter öldür, hileyle baş e, saklambaç moduna gir. Çok uza, e, uzaya ışınlan işte orada bekle filan. Onu denedim ben, çok eğlenceli bir görevdi. Evet, hiç bilmiyormuş gibi davranacağım şu anda. Evet, e, gidiyorum. Şimdi düğmeye basacağım. Pembe imposter diyeceğim.
Dur birini öldürsün, onu bekliyorum. Çok. Evet, şu anda vent'te gördüğünüz gibi hemen yanıma gelip öldürebilir. Geliyor. Burada arkadaşlar. Şimdi çıkacak, hemen öldürecek. Bak şimdi o elektrik alı bak çıktı. Evet. Şimdi basacağım. Pink is I M P is Pes Hifter Hifter. Neden? Neden yazdı? Kaplumbağa deden tabii ki de. <laughs> Ne kadar komik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim level dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Hile tabii ki de. Oylamaya geçiyoruz hızlıca. Gördüğünüz gibi herkes ona oy verdi ve kazandık. Videoyu on dakikalık yapacağım. Bir iki el daha gireriz. Hızlıca tekrar başlatacağım oyunu. Ve imposter değiliz. Mavi imposter. Enginarız. Enginarlık güzeldir. Enginar. Bak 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 imposter'a bak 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 bak. Kim öldürsem diye düşüyor bak bak tipe bak. Şimdi onu öldüreyim mi? <laughs> Sen gel benimle bak, seni öldüreceğim ben şimdi. Hop ben de seni öldürdüm. Oyun bitti ha. Şimdi ayıyorum şimdi şimdi. Arkadaşlar o beni öldürdü. Tam o sırada da ben de onu öldürünce oyun bitti. Normal dolayısıyla. Dolayısı, dolayısıyla. Evet. Oyunu tekrar başlatacağım birazdan. Hadi inşallah impostor oluruz. Arkadaşlar kuşların sesi geliyor olabilir. Evde üç tane kuş var. Hepsi farklı yapıyor. Yine olmadık ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. O zaman şimdi önce griyi öldürelim. Dur. Önce kırmızı öldürelim. Kırmızı çünkü e, öldüğünde şey yapabiliyor. Başkalarına e, öldüm diye haber verebiliyor. Öldürelim yanına. üç, iki, bir. Zınk öldürdüm. Evet hemen raporladım. Neresi diye sorarsa. Ne? Oyundan çıkmış. Impostor oyundan çıkmış. Hocam ciddi misin? Neyse arkadaşlar. İnsanların gelmesini bekleyip oyunu başlatacağım tekrardan. Evet bakıyoruz. Ee, ne yazmış? Yani şunu yazmış. Ne?
Zıt Erenköy, şaka yaptım. Hadi başlatıyorum. Hadi ya, imposter gelsin hadi hadi. Saçta bakıyorum şu anda. Ya yine olamadık ya. Of. Neyse. Ben buraları geçiyorum hemen. Imposter olana kadar oynayacağım ben. Siz tabi oraları görmeyeceksiniz. Hızlıca şey yapıyorum. Arkadaşlar sonunda imposter olduk. <coughs> Evet. Şimdi izleyin. Öldürme süresi hiç saymayacak. Hayalet olduk. Klasik. Evet. Ee, bir vente girelim. Çıkalım buradan. Hmm, etrafa bir gezinelim. Kimler nerede var? Hatta niye geziniyoruz ki? Şu hileden hemen insanların yerini öğrenebiliriz. Mesela bunun yerini öğrenelim. Buradaymış. Hmm. Bak. Lan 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 öldürecektim ya. Neyse. Ee, evet aşağı gidelim ben. Mesela bunu öldürebiliriz. Hoba. Gidelim bakalım. Aa, acaba neresi? Vuhere. Evet, neresi diye sorduk. Bunu. Neyse videoda video yayınladıktan sonra bakarım Türkçesine. Hızlıca geçelim buraları. Çok uzun oluyor video. Bir oyundan çıktı. Yine impostorluğumuzun tadını yaşayamadık. Neyse hemen hile. Yine kaybedeceğiz arkadaşlar. Yok tamam. Kazandık böyle. Bir sonraki el herkesi öldüreceğim. Ee, ve video bitecek. Bak şimdi birini öldürdük. İki hatta iki kişi öldürdük. Öldürme süresi saymıyor arkadaşlar. O yüzden. Birazcık daha bekliyoruz. Bir de arkadaşlar bir şey daha yapıyorum. Şu player ensure'de bunu arttırdığımız zaman daha hızlı koşuyoruz. Evet şimdi adamı banlayayım çünkü benim hilemi gördü. Tamam. Birazcık daha bekleyelim. Evet arkadaşlar oyun başlar başlamaz herkesi öldüreceğim. Evet bekliyoruz. Evet siyah oldu, yine impostor olamadık. Yapacak bir şey yok. Hazır mısınız arkadaşlar? <clears throat> üç, iki, bir, zınk! Herkes öldü. Çok eğlenceliydi. Neyse arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.